Evet, yanımda İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Tekirdağ Milletvekili Selcan Taşçı var. Efendim, Atatürk Kültür Merkezi adı üzerinden Çankaya'da yakıştı, Türkiye'ye yakıştı, Ankara'ya yakıştı. Görüşlerinizi almak istiyorum.
Vallahi şöyle, yani o kadar genel anlamda zor bir süreçten geçiyoruz ki hem ekonomik anlamda hem sosyal psikolojimizi geren bir sürü başka politik çıkışla karşı karşıyayız ülkede. Dolayısıyla böyle o sanat ruhun gıdasıdır meselesine çok ihtiyacımız var. Çok geri planda kalıyor. Ankara'da başkent olması hasebiyle biraz daha böyle kendini gösteren sanat alanlarına ihtiyacı var aslında. Yani ne kadar yapılsa doymayız.
Evet.
Toplum da doymaz. Güzel olmuş, şık olmuş, yapanların eline sağlık. İnşallah devamı da gelir diyoruz. Ama bunlar temel ihtiyaçlarımız da aynı zamanda karşılanırsa güzel. Yani millet açken, millet yokluk içindeyken, millet bu kadar gerginken tabii ki gelip burada müzik dinlemesini ya da işte bale gösterisi izlemesini bekleyemiyoruz. Keşke öyle olsa. Dolayısıyla önce yaşamsal ihtiyaçların da karşılandığı bir iklim temenni ediyoruz. Onunla beraber olursa çok daha güzel.
Peki efendim, son olarak salonu nasıl gördünüz? Nasıl beğendiniz mi salonu?
Ya çok güzel gezme fırsatımız oldu. Gayet güzel. Dediğim gibi burası kendi işlevini yerine getirmekle ilgili gayet güzel bir mekan olmuş. Ama umarım diğer...
Çankaya'ya yakıştı mı? Ankara'ya yakıştı mı?
Ben de Çankaya sakiniyim.
Evet, evet.
Çankaya'ya evet yakışıyor. Ama inşallah diğer temel ihtiyaçlarımız da karşılanır.
Çok teşekkür ederim.
İhtiyaçlar hiyerarşisi tabandan tavana biliyorsunuz. Önce tabandaki ihtiyaçlar ama burası kendi işlevini karşılayabilecek nitelikte güzel bir mekan olmuş. Tekrar eline sağlık yapanların.
Çok